Yazı. Sanatsal yeteneklere kapı aralayan, İnsanoğlunun kadim hayatını nesilden nesile aktaran yegane araçlardandır. Bu mücevherleri işleyenlere de biz yazar diyoruz. Ahmed Resmî Efendi. Ahmed Resmî Efendi bin yedi yüz ile bin yedi yüz seksen üç tarihleri arasında Küçük Kaynarca Anlaşması'nın müzakere ve imzasında Osmanlı Devleti heyetine reislik gibi kadersiz bir vazife ile tarihe geçmiş, ancak öncesinde Viyana ve Berlin'de önemli sefaret görevlerinde bulunmuş Osmanlı devlet adamıdır. Devlet adamlığının yanı sıra sefaretnamesi ve Osmanlı Reisülküttabları ve Kızlarağaları hakkındaki biyografik eserleri ile de tanınmış önemli bir yazardır. Türkiye'nin ilk büyükelçisidir. Sefaretnamesinin özellikle izlenimlerini ve yol güzergahını içeren kısımları, daha önce bin yedi yüz yirmide Paris'e gönderilen Türkiye'nin ilk büyükelçisi yirmi sekiz Mehmet Çelebi'nin tecrübeleriyle benzerlik taşımakta ve iki eser birbirlerini tamamlamaktadır. Prusya Kralı ikinci. Frederick'in ülkesinde gerçekleştirdiği reformları duyan padişah tarafından Prusya ile Rusya arasındaki yakınlaşmanın Osmanlı Devleti açısından getireceği riskleri incelemek, yolu üzerinde bulunan Osmanlı himayesindeki Lehlilere teminat vermek üzere elçi olarak Berlin'e gönderildi. Böylece Osmanlı Devleti'nin ilk büyükelçisi oldu. Bu vazifesini büyük bir titizlik ve dikkatle yapan Ahmed Resmî Efendi, İstanbul'a döndüğünde sadaret mektupçuluğuna tayin edildi. Arkasından çavuşbaşı, matbah ve tersane emini ve ruznameci oldu. bin yedi yüz altmış dokuzda Sadrazam Kethüdalığına getirildi ise de kısa süre sonra sadaret değişikliği yüzünden eski vazifesine döndü. bin yedi yüz yetmiş birde tekrar sadaret kethüdalığına atandı. Bu görevde iken Küçük Kaynarca Anlaşması'nın müzakere ve imzasında Osmanlı heyeti reisi oldu. İstanbul'a dönüşünde matbah emaneti, şıkkı defterdarlığı, cizye muhasebeciliği ve ruznamecilik vazifelerinde bulundu. yüz yetmiş sekiz üç Ağustos sonlarında İstanbul'da öldü.